Merhabalar değerli dostlarım. Bugün Yenigün T V'de e, Çiftlik Hayatı programında size önemli bir konu sunacağım. Çiftlikte işler yolunda mı? Evet, konumuza girmeden evvel hepinize saygılar, sevgiler, selamlar. Çiftlikte işler yolunda mı? Bunu arada bir kontrol etmemiz lazım. Ve nerelere bakıp kontrol edeceğiz? Süt sığırcılığı işletmelerinde olup biten nedir? Nereye doğru gidiyoruz? Sürü yönetiminde e, neleri doğru yapıyoruz, neleri yapmıyoruz? Bunları göz atmamız lazım. E, sürü yönetiminin ana ilkeleri neydi? Hatırlayalım. Kuru ve temiz, iyi kayıt, iyi gözlem. Demek ki iyi kayıt olursa çiftliği bir kere nasıl idare ettiğimiz ortaya çıkacaktır. İyi, iyi kayıt çok önemli. Bu kayıtları da oturup bir değerlendirmek lazım. Mesela e, Amerika'da bazı e, çiftlikler ki e, bu önemli çiftlikler otururlar ve e, toplantı yaparlar. Ne yaptık, nereye gidiyoruz, hatamız var mı, hangi konularda zayıfız, hangi konularda iyiyiz? Şöyle bir kendilerini sınav ederler. Sınava tabi tutarlar. Ve oturur, hata varsa düzeltmeye çalışırlar. Ee, böylece başarının yolu açılır ve çiftlikler sürdürülebilir hale gelir. Ee, onlar kadar ayrıntılı yapmasak bile, yani onlar çok ince detaylara girerler. Onlar kadar ayrıntılı olması tabii iyi de olmasa bile ciddi bir şekilde bizim de buna kafa yormamız lazım, değerlendirme yapmamız lazım. Bunun da e, arkasında mutlaka kayıt tutma var. Yani işte kimisi bilgisayarda kayıt tutuyor, kimisi de elle kayıt tutuyor. Elle kayıt dahi tutsanız kayıt tutun değerli dostlarım. Öncelikle ineklerin temel özelliklerini bilelim. İnekler e, ezbercidirler. Yani işte inek, ezberci öğrenciler hani denir ya, inek derler ya e, okullarda, onun gibi yani e, inek ezbercidir. Ve rutin hayatını sever, ezberin bozulmasını istemez.
Her konuda rutin hayatın dışına çıkan durumlar mutlaka strese sokar inekleri. Rutinleri bozulursa, ezberleri bozulursa. Birinci konu buydu, ezbercidirler. İkinci konu neydi? İnekler yatmayı sever. Hatta işte halk arasında bir şey vardır ya, inek gibi yatıyorsun falan der. Yani çok inek gibi yatıyorsun lafı vardır. Bu durum e, bilinen bir şey. İnekler yatmayı sever ve inekler e, insanlardan farklıdır. Yani rutini sever, yatmayı sever. İnsanlar e, bu şekilde bir farklılık gösteriyor inekler bizden. İnek gibi düşünmemiz lazım. Kendimiz gibi değil. İnek gibi düşünürsek ve inek gibi e, e, düşünerek hareket edersek başarılı olacağız. Süt sığırcılığı çiftliklerinde. İnek gibi düşünebileceğiz durumdaysak. İnekler konfordan çok hoşlanırlar. Konfor isterler. E, ve e, önceden sadece kuru ve temiz diyen Amerikan çiftçileri şimdi kuru, temiz ve konforlu diyorlar. Kuru, temiz ve konforlu, çünkü konfor sağladıkları ineklerin daha çok verim verdiklerini, daha performanslı olduklarını görmüşler. Performanslarına olumlu etki yaptığını görmüşler. Bu olumlu etki e, olan durumlar yapılmakta olan çalışmalarla da ispatlanmış. E, ve bunun akabinde de konfora inanmışlar. Yürekten inanmışlar. Biz de ineklere sağlanan e, konforun bizim için, sürdürülebilirlik için faydalı olacağına inanalım. Bu bilgiler ışığında e, çiftlikte nelere göz atmamız gerekiyor? Şöyle bir bakalım. Örneğin buzağı kaybımız var mı? Buzağı kaybediyor muyuz? Olur bir iki, çok az da olsa olur ama buzağı kaybediyorsak e, sebepleri nelerdir? Neden dolayı buzağı kaybettik? Ve buzağı döneminde yaşayan, yaşanan sorunlar neler? Yani kaybetmedik ama ishal oldu, öksürük oldu, e, eklemleri şişti, göbeği şişti. Yani bir şekilde bir hastalık geçirdi buzağı. İyi oldu belki ama kaybetmedik ama nedir? Yani buzağılık döneminde başımıza neler geldi listeliyoruz. İşte işler yolunda mı diye bunlara bakıyoruz, listeliyoruz. Buzağlarda her yaşanan sorun mutlaka olumsuzluk getirecektir. Sürdürülebilirlik yönünden olumsuzluk getirecektir ve e, ileride ondan iyi bir besi danası ya da iyi bir düve olmayacaktır. Buzağılık döneminde ishal, öksürük, artrit vesaire geçiren bir buzağı sonradan ötekiler emsallerinden daha geride kalıyor.
Ee, buzağların, buzağların e, gelişmelerini de kontrol etmemiz lazım. Bunun için e, en önemli konulardan biri doğum ağırlığını bilmektir. Ki tahmin ederiz ama doğum ağırlığını tartmıyoruz çoğunlukla. Doğum ağırlıklarını bilirsek sekiz hafta sonra, yani işte iki ay yakın civarda iki katına çıkmış olması lazım bu doğum ağırlığının. Daha zayıf kaldıysa, geriden gidiyorsa bakın o da bir sorun. Doğum ağırlığının sekiz hafta sonra iki katına çıkmış olması lazım. O zaman ha, işler yolunda gidiyor demektir. Bu konumuz neydi? Çiftlikte işler yolunda mı? Bakın bir tanesine. Burada baktık ve işler yolunda mı diye anlıyoruz. Kayıt tutuyorsak, kayıt tutuyorsak doğumdan sonra inekleri kaç gün sonra tekrar gebe edebiliyoruz? İşte bu da işler yolunda mı diye bakacak olduğumuz yerlerden biri. Doğumdan sonra işte seksen gün, doksan gün sonra ineğin tekrar gebe olduğunu bilmemiz lazım. Bunun biliyorsunuz benim hani böyle taktığım isimler var. Eyvah rakamı yüz yirmi gündür. Yani yüz yirmi gün ideal rakam değil. Eyvah rakamı. yüz yirmi gün, dört ay. dört aydan önce, dört ay olmadan önce ineğin teyitli olarak gebe kaldığını bilmemiz lazım. Bunu biliyorsak işte ve beceriyorsak işler yolunda demektir. Bakın bir işler yolunda mı konusu daha. Bunun boş günler, yani boş boş günler dediğim işte gebe olmadığı günlerin sayısı işte seksen, doksan, seksen beş, doksan beş o arada olursa iyi. yüz yirmi günü aşmamalı. Düveler daha önce e, doğum yapmamış, ilk defa doğumunu yapan düveler yirmi iki ya da yirmi dört aylık olduklarında buzağısı altlarında olmalı. Bu da bir kontrol yolumuz. Yani işler yolunda diyebiliriz. iki ay, iki yaşına geldi. Düvenin altında da bir yavruyu gördük. İşte o zaman kontrol ediyoruz, durumu kontrol ediyoruz. Diyoruz ki tamam, düvemiz iki yaşında ve yavrusu da yanında, altında. Tamam, bitti. İşler yolunda. Demek ki, demek ki düveyi bizim yirmi dört aylıkken doğum en geç yapması için on üç, on dört, on beş aylıkken gebe bırakmamız lazım. Peki bunu nasıl yaparız? O boya ve o kiloya geldiği zaman yaparız. Bu işte Simmental, Holstein, Brown Swiss gibi kültür ırklarında genelde yaklaşık üç yüz yetmiş beş kilo canlı ağırlık ve yüz yirmi yedi santim cidago yüksekliği, boy. Yani boy üç yüz yetmiş beşe, üç yüz yetmiş beş kiloya yüz yirmi yedi santim. Bundan biraz eksik, biraz fazla olabilir ama on üç, on dört, on beş aylıkken tohumlayacağız. Bu kiloyu ve boyu da tutmak şartı ile.
O zaman işte istediğimiz zaman buzağıyı görmüş oluruz düvenin altında ilk buzağımızı. E, tabii bu yerli sığırlarımız için geçerli değil bu söylediğim. Demin saydığım ırklar için geçerli ama yerliler için geçerli değil. Yerli ırklar neydi? Doğu Anadolu kırmızısı, kara sığır, yani bu şey Anadolu siyahı veyahut ne diyelim ona, e, yerli kara, yerli kara ve bozırk. Bir de Güneydoğu Anadolu kırmızısı olursa bunlar da azaldı giderek biliyorsunuz. Ama bunlar için bunların gelişmeleri geç. Bunlar bir sene sonra da anca gelişirler. Bunlar için demiyorum yani o söylediklerimi. Kültür ırkları için. Efendim, e, inekleri mutlaka iyi gözleyelim. Mesela ineklerin baca, ar, arka bacaklarının arkalarında, baldırlarında çakıldak denen, yani işte pislikle e, suyun oluşturduğu adeta çakıllaşmış, yapışmış oraya e, çakıldaklar varsa e, bu hayvanlar demek ki kuru ve temiz bir ortamda durmuyorlar. Kuru ve temiz ortamda bulunmayan inek, ineklerin baldırları e, bu çakıldak denen kirlerle kaplı olur. Hayvan sahipleri öyle diyor. Çakıldak diyorlar. İşte o çakıldak aslında görmememiz gereken bir durum. İneklerde e, deri lezyonları var mı? Yine bakıyoruz, kontrol ediyoruz ineklerde. Deri lezyonları var mı? Sıyrıklar, ezikler, e, çizikler var mı? Bunları da bak, kontrol ediyoruz. Çünkü görüyorum e, özellikle arka ayakların dış kısımlarında, eklem yerlerinde bilhassa çizikler, sıyrıklar, ezikler oluyor. Bu da betona yatırdığımız için oluyor. Konforsuzluk belirtisi bunlar. Bunlar konforsuzluk belirtisi. Betona yatırdığımız inek. Ee, peki başka, yani neyi kontrol edelim? Memeleri kontrol edelim. Kaliforniya mastitis testi yapalım. Gizli ve veya görünen, görünen zaten belli. Görünüyor. Şişti, kızardı, ağrı var e, falan, tamam görünüyor. Fakat meme hastalıklarında biz e, acaba gizli mastitisle karşı karşıya mıyız? C M T solüsyonuyla. C M T ile bakıyoruz. Kaliforniya mastitis testi yapıyoruz. Bunu mutlaka her çiftlik yapması lazım. Yapmalı. Yapmalı. Bu hem de bize erken uyarı sistemi yaratır. İneklerde topallık var mı? Ne sıklıkta görülüyor? Buna mutlaka bakalım. Çünkü topallık varsa ve sık sık başımıza topal inekle ilgili sorun çıkıyorsa bu yemleme problemimiz olduğunu gösterir. Asidoz olduğunu gösterir. Yani ya yem formülümüz yanlıştır, ya verilme şekli yanlıştır, ya yem seçiyordur, Yani illa rasyonun doğru olması düzeltmez bunu. Belki yem seçiyordur. Topallık e, asidozun ardından gelir. Yemleme sorunları olduğuna işaret eder ve topallık varsa rasyon kontrolü yapmak lazım, yemlik kontrolü yapmak lazım. Bu ikisi de doğruysa zemin kontrolü yapmak lazım. Acaba hayvanın ayağına zarar verecek bir zeminde mi bulunuyorlar? Bir de ona bakmak lazım. Pütürlü, kötü bir zemin. Tabii o da istenen bir şey değil. Peki bir kontrol daha yapalım. Yemliğe rahat yanaşabiliyorlar mı? Yemliğe yanaşamayan inekler ya da düveler var mı? Ötekiler önünü kesti. Onlar yemliğe yanaşamadı. Öyle bir sorun var mı? Yeterince beslenebiliyorlar mı? Çünkü iri, iri inekler arkadakileri e, önleyip kendileri öne geçebilirler. Arkada kalırlar diğerleri. Daha az beslenirler. Efendim yine ineklerin kondisyonlarına bir bakalım. İşler yolunda mı diye bakıyoruz ya. İneklerin kondisyonlarına bakalım. Doğumdan önce e, kuru dönemin sonunda, geçiş dönemine yakın inekler şişko mu, şişmanlamış mı, obez mi? Doğumdan otuz beş kırk gün oldu, inekler zayıf mı? Yani kırkı çıktığında inekler zayıfmış, çok mu zayıflamış? kırkı çıktığında inekler çok mu zayıflamış? Kontrol edelim. Ee, çünkü doğumdan sonra hızlı zayıflama, doğumdan önce de aşırı kilolu olma hep başımıza dert açıyor. Bunlar tabii daha önceki programlarda anlattım. Ketozis e, en başta veyahut yağlı karaciğer hastalığı. Karaciğer yağlanması. İşletmeye girildiğinde gene kontrol açısından söylüyorum. Girdik işletmeye, kötü bir koku var mı? Rahatsız edici bir koku var mı? Ama her gün giren belki burnu alışkındır. Yani bunu şey yapabilir, yadırgamayabilir. Fakat sürekli iş, iş, işletmede bulun, bulunmayan, arada bir girenler bu kokuyu derhal algılarlar ve e, bu kokudan rahatsız olurlar. O zaman ha, o çiftlikte rahatsız edici bir koku var. Bu nedir? Ventilasyon, yani havalandırma olayının iyi olmadığını gösterir ve e, dikkat edelim. Çünkü bunlar solunum yolu enfeksiyonlarının başlangıcıdır. Ventilasyon, havalandırma sistemi iyi değilse solunum yolu enfeksiyonları gelir ve inekleri rahatsız eder. E, zatürreye kadar gider iş. Zatürreye kadar gider. Süt sığırcılığıyla uğraşan çiftliklerin e, En önemli güçleri, en önemli güçleri kaba yem teminleridir. Kaba yem üretebilme yetenekleri varsa, süt sığırcılığı üreten, yapan çiftliklerin, işte o sürdürülebilirlik için tabii çok önemli. Çiftlikte işler yolunda mı? Eğer kaba yemi kendi üretmiyorsa zaten baştan bir sorun var demektir. Onu aşacağız işte. Dışarıdan kaliteli kaba yem temin edeceğiz. Onu aşacağız ve dışarıdan kaliteli kaba yem temin edeceğiz. <clears throat> Ama kendi arazilerinden e, kaba yem temin eden işletmeler zaten hep önden başlamıştırlar yani. Yarışa önden başlamıştırlar. Ee, kaba yem üretebilen çiftlikler başarı e, garantili çiftliklerdir. Başarıya adaydırlar. Diğer konularla birlikte, diğerleri de doğru yapılıyorsa sürdürülebilirlik için en başta gelen konu budur. Yani kaba yemi kendi temin edebiliyor mu çiftliğinden? Ee, yani en, en önemli tabii konu bu. Bir çiftlik eğer kaba yemini kendi arazilerinden sağlayabiliyorlarsa kaba yemlerini, gübre yönetimi de çok kolay olur. Çünkü o geniş araziye çiftlikten çıkan gübreler atılır. Böylece gübrelerden e, hem faydalanılmış olur hem de gübre bertarafı çok kolay olur. Gübrelerin arazide kullanılması e, hem gübrelerin boşa gitmesini önler hem de gübre e, yönetimini çok kolaylaştırır. Amerikalılar buna çok özellikle dikkat ediyorlar. Geniş arazileri varsa ve o gübreyi oralara işte e, yanık gübre olarak atabiliyorlarsa çift taraflı fayda sağlıyorlar. Sığır gübresi aslında, yani Amerikalılar öyle diyor her zaman, sığır gübresi e, atık bir madde değildir, atılacak bir madde değildir, değerli bir maddedir. Bu iş, işletmenin, bir işletmenin gübrelerini atabileceği araziye sahip olması da işletmeyi güçlü hale getirir. Hem üretim açısından hem gübre e, yönetim açısından. Kaba yemlerin üretilmesi ve depolanması inek beslenmesinin başarısını sağlar. İnekler yemlerinin sık sık değiştirilmesinden hoşlanmazlar. İnekler yemlerinin sık sık değiştirilmesinden hoşlanmazlar. Bu çok önemli bir konu. Bu, bu hep başımıza geliyor. Sık sık yem değiştiren çiftliklerin başı hep derde giriyor. Ani yem değişiklikleri inekler için büyük sorunlar oluşturur. Çiftlikte sağmallar için yonca ve silaj yetiştirilebilmesi harika bir iştir. Sağmallar için, laktasyondakiler için yonca ve silaj kaliteli olmak şartıyla bu iki yem aslında birbirini tamamlar. Yonca ve silaj birbirini tamamlayan yem maddeleridir, kaba yemlerdir.
Kuru dönemdekiler için de bir miktar ot bulundurmamız lazım. Yani ne otu olduğu önemli değil, yonca olmayacak sadece. Yonca dışında ot, kuru dönemdekiler için, küçük bir dönem için. Ne olabilir? Kurutulmuş her türlü çayır otu, her türlü kuru ot, e, hasıllar, işte arpayı, buğdayı neyse ektik. E, başak gördüğümü biçiyoruz, kurutuyoruz işte hasıl otlar ve e, yonca olmayan diğer otlar, örneğin tritikale. Yani kuru çayır otu, raygras, tritikale, hasılların bütün tümü hepsi kuru dönem için çok önemli. Tabii laktasyondakilere de verebiliriz ama laktasyonda yonca veriyoruz, veriyoruz, kuruda vermeyeceğiz. Kısa bir dönem için. Çiftlikleri yönetenler zaman zaman yukarıdaki soruları sorarak kendilerini sınava tabi tutmalıdırlar. İşkembe sağlığı da her an kontrol etmelidirler. Bunun başlıca göstergesi geviş getirmedir. İşkembe sağlığı nasıl kontrol ederiz? Geviş getirme oranını kontrol ederek. Onun için saati hiç önemli değil. Bir grubun mutlaka yarısının geviş getiriyor olması lazım. Yani on inek yan yana yatıyorsa beşi o anda mutlaka geviş getiriyor olması lazım. O anda. Sonra diğer beşi geviş getirecektir. Yani yüzde elli alt sınır bu. Yüzde altmış olsa tabii daha iyi, yetmiş olsa daha iyi ama elli alt sınır. Eğer on hayvanın üçü geviş getiriyor da yedisi geviş getirmiyorsa zaten çiftlikte sorun var demektir. Özellikle asidoz var demektir. Ee, günlük olarak bu kontrolün ya da günde iki kere yapılması lazım en az. Her grubu gözlemek lazım. Geviş getirme oranını bak görmek lazım. Günlük ve hatta günde iki kere bu işin yapılması öneriliyor. Yine çiftlikte işlerin yolunda gitmesi için daha önce başka programlarımda da söyledim, tekrar ediyorum. Sağım makinesi bakımı, temizliği ve teknik servisi şiddetle takip edilmeli. İyi bakacağız. Bakım, teknik servis neyse, e, kontrol ve e, temizlik. Temizlikleri çok iyi olması lazım. Kuru sağıma önem veren ve konfora inananlar başarılı olacaklardır değerli dostlarım. Kuru sağıma inananlar, konfora inananlar başarılı olacaklardır. Diğer başarı yöntemi ise ineklere doğum öncesi ve doğum sonrası gerekli yardımın yapılmasıdır. Bunu her zaman söylüyorum, çok da söyledim, tekrar edeceğim. Amerikalıların bir lafı var. Gezegendeki en stresli hayvan yeni doğum yapmış inektir. Gezegendeki en stresli hayvan yeni doğum yapmış inektir. Strese inanalım. Geçiş dönemi adı verilen Doğuma üç hafta kala ve doğumdan sonraki üç hafta içerisinde ineklere destek verilmesi şarttır. Eğer bu dönemde ineklere destek verirsek mutlaka karşılığını bize verirler. Çünkü inekler cömert hayvanlardır. Bu destekler ne olabilir? Doğumun son günlerin, şey, gebeliğin son günlerinde ve doğumun ilk günlerinde izmineraller, aminoasitler, enerji yemleri. İzmineraller, aminoasitler ve enerji yemleri. Tabii ki asidoza da dikkat edeceğiz. Ve stresi önlemek için bunları mutlaka yapalım. Stresi önlediğimizde zaten birçok konuda hallolmuş olacak. Demek ki bu programımızda da çiftlikte işler yolunda mı diye kontrol ediyoruz ve nere, nerelere bakacağımızı e, bir yere yazıyoruz. Buzağıya bakacağız, düveye bakacağız, e, kuru dönemdekine bakacağız, e, geviş getiriyor mu bakacağız, baldırlarına bakacağız, baldırlarında çakıldak var mı yok mu bakacağız. Yani nereye bakacağımızı kontrol edeceğiz ve kendi kendimizi sınava tabi tutacağız. Çiftlikte işler yolunda mı diye. Evet, bunları da doğru yaparsak çiftlikteki işler de yolunda gidiyor demektir. Evet değerli dostlarım, çiftliklerinizde işlerin yolunda gitmesini diliyorum. Selamlar, saygılar, sevgiler.